Sizlerden rica ediyorum konuşmak için. Sayın Başkanımızı tanıyoruz. Partimizi, Milliyetçi Hareket Partisi'ni zaten köklü bir parti tanıyorsunuz. Biz de bu seçimde, şimdi Sayın Başbakan öyle diyor, bir seneden beri şehit cenazesi geliyor mu? Şimdi ellerindeki bir tek o kaldı. Başörtü meselesi bitti. Şehitler geliyor muymuş? Şimdi ellerindeki o. 2 gün önce Altan Tan canlı yayında Diyarbakır Ağır Ceza Hakim 5, 6, 7, 8, 9 saydı. Bunlar da yargılanacak dedi. 2 gün sonra BTP'li milletvekillerini tahliye ettiler. Ama bir engin alana bütün varlıklarını kullanıyorlar. Bir Adana Büyükşehir Belediye Başkanımızı çekemediler. Sürüm sürüm süründürüyorlar. Biz sandıktan 150 oy aldık diye, hepsini biz biliyoruz diye bugüne kadar bu milletin şah damarını somurdular. Eğer ki biz de millet olarak, Türk milleti olarak, Türk'üm diyemeyen bir partiye yazık oluyor verdiğimiz oylar. Onun için ben diyorum ki sonuna kadar Türk'üm, Türk milletinin hakkını savunan kaleyim diyorsa Milliyetçi Hareket Partisi'ni yerel seçimlerde, genel seçimlerde burada Maraş Büyük Belediye Şehir Başkanı da çok mühim. Yani oylarımızı burada Adem Yıldız'a, MHP'ye basalım. Büyükşehir'de şu diye bir karışkanlığa meydan vermeyelim. Mühim olan Afşin, Elbistan, Göksun, Maraş Büyükşehir'de aldık mıydı? O zaman Maraş kahraman Maraş, kahraman milletinin.